bir Eylül'de sona eren av yasağının ardından tezgahlar balıkla şenlendi. Tezgahlarda hamsi, mezgit, istavrit ve uskumru yer aldı. Balık fiyatlarının biraz yüksek olmasına rağmen vatandaşlar tezgahlara ilgi göstermekten vazgeçmedi. Balıkçı Oktay Ertürk, balık fiyatları şu anda yüksek ama beş on güne kadar düzelir. Dediğimiz gibi halka ucuz balık yedireceğiz. Şu anda hamsi, mezgit, istavrit ve uskumru var. Bu sene hamsi, istavrit ve mezgitte bolluk var. Palamut bu sene sıkıntılı bu sezon. Eylül yirmi Eylül'den sonra onda da hareketlenme bekliyoruz. Palamut bu sene kısır geçebilir. Havalar poyraz yaptığı için yumurtasını dökemedi dedi.
Aferin.
Tamam. Ayıklatayım mı? Tamam. Bütün mezgit gidiyor hamsi.
Bir tane bir tane tut elinde. Hepsini bir tutamaz.
Sercan, oraya. Tamam. Aynen.
Babası öğretiyor, yetiştiriyor.
Evet Oktay abi, sezon açıldı.
Evet, sezon açıldı.
Nasıl gidiyor abi şimdi sezon?
Ya balık fiyatları biraz yüksek şu anda. Ama tabii bu beş on güne kadar düzelteceğim bunu. Dedim ya halka halka ucuz balık yiyeceğiz. Gene sözümüzde duracağız yani. Ucuz balığı yiyeceğiz halka.
Ne var abi şu anda? Fiyatlar nasıl?
Şu anda hamsi var, mezgit var, istavrit var, uskumru var.
Fiyatları nedir abi?
Fiyatlar hamsi iki yüz elli lira, mezgit iki yüz lira, istavrit yüz elli lira, uskumru iki yüz lira.
Peki e, sezon böyle bu fiyatlarla devam eder mi? Bir de hangisi de bolluk bekliyorsunuz abi bu sezon?
Bolluk bu sene hamsi bolluk var, istavrit var bolluk, mezgit var.
Sez-
Palamut biraz sıkıntılı bu sezon. Ayın yirmi üçten sonra inşallah onu da yapacağız yani. Olursa yani.
Peki pala- palamut böyle kısır mı geçer abi?
Evet. Bu sene bir hamsi bolluğu var.
Ne? Palamut neden kısır geçer abi?
Biraz havalar poyraz çok yaptığı için hayvan yani yumurtasını dökemedi. Denizde biraz soğuk oldu. Falan o yüzden biraz kuyularda yani şu anda.
En azından bir süre böyle yapsak insanlar tam kafasını yer. Burada bir.
Merak etme.